Şu an Özçelik İş'in ve bütün Türkiye'deki sendikaların ortak bir sıkıntısı var. Geçen günlerde Hak İş, Türk İş ve DİSK ortak bir basın açıklaması yaparak işçilerin özellikle vergi oranlarının düşürülmesi ve bir yere sabitlenmesiyle alakalı ciddi bir adım attılar. Şu an gündemimizde en büyük sorun emekçilerin vergi oranlarının yükseltilmesi, vergi oranlarının çok yüksek olması ve bunların düşürülmesi. Yüksek enflasyonla mücadele ederken bir de yüksek vergi oranlarıyla mücadele ettiğimiz zaman malum çok güzel imzaladığımız sözleşmeler bile bazen pul olup değerini yitirmiş oluyor. Türkiye'de vergi oranları başta olmak üzere özellikle Özçelik Sendikası'nın kolu olan metal iş kolunda da tamamının ağır sanayi kapsamına alınmasıyla alakalı sürekli çağrı yapıyoruz. Çünkü bu arkadaşlarımız, bu emekçiler 600-700 derece ateşin karşısında mücadele ediyorlar. Başka bir sorunumuz da özellikle staj ve çıraklık başlangıcının emekte baz alınması. Burada EYT çıktı. EYT'nin akabininde bu grup arkadaşlarımız ciddi anlamda mağdur. Bu konuda da gerekli meclise gerekli ikazlarımızı yapıyoruz. Gelen misafirlerimize, bürokrasilerimize, milletvekillerimize bu konuda gerekli ikazlarımızı yapıyoruz. Buradaki mağduriyetin giderilmesini istiyoruz. Bir başka konu da malum ağır sanayi kapsamında olduğumuzdan dolayı özellikle çevre kirliliği, hava kirliliği çok önemli. Sıcak bir bölgede yaşıyoruz, nemli bir bölgede yaşıyoruz. Bölgedeki fabrikaların çevre konusunda daha çok hassasiyet göstermesini arzuluyoruz. Hele hele İskenderun'daki taş ocaklarının ciddi anlamda artık bölgemizde zarar veriyor. Toz bulutları ve çıkardığı seslerle depremden sonra üyelerimiz bu konuda çok mağdur durumdalar. Bu konuya da özellikle büyüklerimizin el atmasını istirham ediyoruz. Bu yıl içerisinde, daha doğrusu son 2 yıl içerisinde İsdemir'de, MMK'da, Ekinciler'de çok güzel sözleşmelere imza attık. Bu yıl içerisinde de yol bulan fabrikamızda sözleşme masasına oturmuştuk. 6 ay süren toplu sözleşmeler görüşmeleri sonucunda bir anlaşmaya varamadık. Anlaşmaya varamadık. 20 Haziran itibariyle greve çıktık. 28 gündür de grevimizi sürdürüyoruz. Başarılı bir şekilde sürdürüyoruz. En zor zamanlarda işçi ve emekçilerden çok büyük destek alaraktan o fabrikanın 2016 yılında örgütlendiğimiz yol bulan fabrikanın ayağa kaldırmak için büyük mücadeleler sarf ettik. Güzel sözleşmeler de altına imza atmıştık. Ama reel enflasyonla TÜİK'in açıkladığı enflasyon arasında ciddi anlamda farklar oluştu. Ve kendi sözlerimin başında da söylediğim gibi imzaladığımız sözleşme gerçekten anlamını yitirdi, asgari ücret seviyesine düştü. İşveren Şu ana kadar bize önerdiği rakam birinci 6 ay %50, ikinci 6 ayda %20 önerdi. Ve sıkı durun, önerdiği bu rakam ortalama 700 derece ve 800 derece ateşin karşısındaki işçinin bu da saat ücretinden ziyade aylığını net olarak 21.500 lira. Yani 700 derece ateşin karşısındaki insana önerdiği rakam 21.500 lira. Bunu kabul etmemiz mümkün değil. Bizim de isteğimiz şu. Bu enflasyonist ortamı biz yaratmıyoruz. Emekçi yaratmıyor. Emekçi kendi gücünü kullanaraktan fabrikada üretim yapmaya devam ediyor. Zaman zaman üretimde de sıkıntılar yaşayabilir. Ama üretimde yaşanan sıkıntıların bunun tamamını emekçiye mal etmek hiç de doğru değil. Biz istiyoruz ki taban ücretlerimizin minimum 30 bin düzeyine çekilmesi. Bunun için de mücadele ediyoruz. Zaten 30 bin sınırı da açlık sınırı. Yani yoksulluk sınırındayız. Açlık sınırı bu ülkede zaten 20 bin liraya, 19-20 bin liraya yükseldi. Yoksulluk sınırı da 60 bin lira civarında. Biz açlık sınırıyla mücadele ediyoruz. Yani emekçi, çocuğunu okutan emekçi, özellikle deprem bölgesinde ev kirası ödeyen emekçi ne yapsın 30 bin lirayla? Biz 30 bin liraya bile razı iken işveren 30 bin lirayı maalesef çalışan emekçiye fazla görüyor. Ve önerdiği rakam bugün itibariyle 21.500 lira. Buradan çağrı yapıyorum. Biz 400, 500 hatta bir yer geldi 600-700 derecede tezgahlarımızın başında üretim yapmak istiyoruz. 40-50 derece çadırların altında burada slogan atıp da efendim şov yapmıyoruz. Sadece hakkımızı istiyoruz. Bugün hakkımızı versinler. Emekçilerimiz yarından itibaren gitsinler tezgahlarının başında üretime yapmaya başlasınlar. Bu grevi başarıyla bitireceğimizden kimsenin kuşkusu